Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet, gündemimiz yoğun, yoğun transfer haberleri, teberleri sizlere vereceğiz arkadaşlar. Yalnız şu Batista Mendy'nin dün kapı bildirilmiş. Yani Batista Mendy'ni satın alma opsiyonunu 250 bin euroya kiralamışlar. Ya arkadaş, ya 250 bin euro parayı Trendyol birincilik takımı da verir. Bu ne biçim iş ya? Vallahi billahi ben Trabzonspor'un ne yaptığını bir türlü anlamış değilim ya. Belki sizler de anlamadınız arkadaşlar ya. Yani Sevilla'ya kiralıyorsun bu topçuyu, 250 bin euro para. Bunu Türk takımları da istedi. Gaziantep istedi. Eyüpspor istedi. Çoğu takımlar istedi. Oraya niye vermediniz yani? Madem böyle ucuz maaşlı verecektiniz yani. Gerçekten bu konuda Trabzonspor'u kınıyorum. Ama Batista Mendy de gittiği için Mendy de yeni kulübünde başarılar dilerim. Çünkü Batista Mendy satın alma opsiyonunu gitti. Eğer Sevilla kulübü isterse Mendy ile yoluna devam edecek arkadaşlar. İkinci bir konumuz Uğurcan Çakır konusu arkadaşlar. Çünkü Uğurcan Çakır'a Galatasaray'a gitti diye çokları tepki göstermiş. Ben sosyal medyayı izledim. Ama Uğurcan Çakır'a tepki gösteren adam kim ise önce kendisini bir sorgulasın. Bence yani Trabzonspor taraftarı olamaz bu insanlar. Kardeşim, adam diyor ki ben Trabzonspor'a iyi bir para kazandırdım. Yani adamın kabında 33 milyon, bonus 3 milyon, 36 milyon euro. Yani Türkiye'de en pahalı futbolcu unvanını da aldı. Bu da bizim onurumuz, şerefimiz ya.
Arkadaşlar, Ugurcan Çakır bizim çocuğumuz. Trabzonspor'un evladı. Yani buna kimse gitti diye tepki göstermesin. Trabzonspor'u şampiyon yaptı bu oğlan. Bu sene de alınmış olan 10 puan Ugurcan Çakır'a yazdık biz arkadaşlar. 10 puanı Ugurcan Çakır'a yazdık. Ben Ugurcan Çakır'a bize etmiş olduğu hizmetlerden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum yani. Burada biz laf ustalığı, laf cambazlığı yapmıyoruz. Gerçek neyse, hakikat neyse onu konuşuyoruz sevgili Trabzonspor taraftarları. Yani Trabzonspor taraftarlarının yani her kesimi demeyeyim, yani benim gibi anlayışlı, uzlaşmacı, yani karşında insanı da düşünen bir insan olarak Ugurcan Çakır'ın yanında olduklarını size söyleyebilirim yani. Gerçekten bizim kulüp başkanı kulüpten 30 milyon dolar alacağı varmış. Bir 30 milyon dolar para geldi, sıcak para. O kulübün kasasından aldığı parayı. Trabzonspor niye transfer yapamıyor diyorsunuz, sanıyorsunuz arkadaşlar. Herif kasayı boşalttı. Trabzonspor'un acilen acilen seçime gitmesi lazım. Bu başkanı değiştirmesi lazım. Yani bu başkanın sportif başarısı yok. Beceremiyor arkadaşlar. Yani başkan, ben başkan olsam beceremiyorsam ben eyvallah der çeker giderim ya. Yani 2 ay oldu transfer dönemi başladı. 2 ay içinde sen bir tane 8 numara futbolcu orta saha bulamadın ya. Orta saha alamadın. Bu kadar aciziyet, bu kadar acizlik ya. Niye alamadık? Çünkü kasayı boşalttı adam. Diğer aldığımız bu Fransa'nın ikinci liglerinden aldığımız oyuncular da ya onlara da işte hep peşin para verme diye bonservislerine. Taksit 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 taksite bağlamış, taksit taksit ödeyecek yani. Evet sevgili dostlar, sevgili Trabzonspor taraftarları, Ugurcan Çakır Trabzonspor'a veda etti. Trabzonspor'un milli file bekçisi Ugurcan Çakır yaptığı paylaşımda Bordo Mavili takıma veda etti. Milli eldiven aynı zamanda Galatasaray'dan gelen teklifi değerlendirme kararı aldığını açıkladı. Bunu daha önce yazmış ama Ugurcan Çakır'la Galatasaray ve Trabzonspor Kulübü her konuda anlaşma sağladı yani.
Ugurcan Çakır uzun yıllardır formasını giydiği Trabzonspor'a veda mesajı yayımladığı Milli Eldiven aynı zamanda Galatasaray'dan gelen teklifi değerlendirme kararı aldığını açıkladı. Çakır sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Bugün bu satırları yazmak benim için hiç kolay değil. Yıllarımı, emeğimi, hayallerimi verdiğim çocukluk aşkım, yuvam Trabzonspor'a dair belki de en zor açıklamayı yapmak zorundayım. Bu şehrin sokaklarında büyüdüm. Bu armaya gönül verdim. Bu asil formayı sırtıma her geçirdiğimde, her maçta, her anda Trabzonspor'un şanlı tarihine bir tuğla daha koymanın gururunu yaşadım. Kupalar kaldırdık, şampiyonluklar yaşadık, birlikte ağladık, birlikte güldük. Sizlerle kurduğumuz bağ kelimelerle anlatılmayacak kadar özeldi. Ancak hayat bazen insanı zor kararlarla sınar. Benim için de böyle bir dönemden geçiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde forma giymek, ailemle birlikte yeni bir serüvene adım atmak ve futbol kariyerimde yeni hedeflere yürümek istiyorum. Bunun için Galatasaray'dan gelen teklifi değerlendirme kararı aldım diyor. Başkanımız Ertuğrul Doğan önüme yeni bir kontrat koyarak maaşımda ciddi bir iyileştirme teklifinde bulunup takımda kalmam konusunda ısrar etti. Ancak gerek ailem gerek ben artık yeni bir heyecan ve yeni bir kariyer planlaması için anlayış beklediğimi kendisine açıkça ve samimi bir şekilde ifade ettim. Biliyorum kolay değil ama Trabzonspor'dan ayrılırken Türk futbol tarihinin en yüksek bonservis bedelini kazandırarak, her zaman dik duruşumu koruyarak alnımın akıyla veda etmek istiyorum. Bugüne kadar bana sonsuz destek veren başkanımıza, yönetim kurulumuza, hocalarımıza, takım arkadaşlarıma ve en önemlisi siz büyük Trabzonspor taraftarına minnettarım. Ben Trabzonspor'un evladı olmaktan asla vazgeçmeyeceğim. Bu arma kalbimde daima en özel yerde olacak. Dilerim bu yeni yolculuğumda da anlayışınızı, dualarınızı ve desteğinizi yanımda hissederim. Trabzonspor benim için bir takım değil, hayatımın en büyük gururu, sevgi ve saygılarımla demiş. En güzel ayrılık vedasını yapmış Ugurcan Çakır. Arkadaşlar, Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.